Herkese merhabalar arkadaşlar. Yüzümü gösterme videosu değil günüm. Ve size bir şey hakkında konuşacağım arkadaşlar. Sonra da e, sonra da <laughs> boş verin sonra. Evet arkadaşlar. Şu anda size söylemem gereken bir şey var. Eğer bin abone olunca, yani bin abone olunca değil, yetmiş abone ya da dokuz yüz doksan dokuz abonede ya da unutmazsınız, o zamana kadar unutursunuz. Evet. Şu anda video bittikten sonra herkes kullanıcı adını yazsın. Roblox kullanıcı adını yazsın. Çünkü eğer bin abone olursak onların istediği oyunları oynayacağız. Ben onlara arkadaşlık istiyorum ve onlar da bana join edebilecek. Beraber oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Eğer siz de çabucak çabucak yazarsanız siz de belki onlardan biri olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çikolatalarım.